Bu sene e, bariyer, borlu bariyeri denedik. E, bariyer yani kaolin normalde güneş e, yanığına karşı, güneşin aşırı etkilerini e, bitkiden koruma amaçlı bir ürün. Fakat zeytinde şunu gördük, zeytin sineğine de çok etkili. Zeytin e, sinekten çok muzdarip olan bir ürün. E, çok zarar ediyoruz sinek olduğu zaman. Bu sene sinek sıfır noktasında. Ürünlerimiz de güneşten etkilenmedi. Gördüğünüz gibi e, hasattayız. Toplama devam ediyor bu havaya rağmen. Bariyer güzel bir ürün. Güzel e, sonuçlar aldık. Uzun yıllar inşallah kullanmayı nasip eder Rabbim. Kaolin e, kullanılması gereken bir ürün. Başta doğal, güneş yanığından koruyor, zeytin sineğinden koruyor. E, firma içine boru da koymuş. Bor yağlı bitkilerde yağ oranını arttıran bir ürün. Dolayısıyla zeytinde yağ çok önemli. Hem lezzetini arttırıyor hem yüzdelik olarak aldığınız yağı arttırıyor. Orada çok iyi bir teşhis yapmışlar. Çok güzel bir üretim yapmışlar. E, bu da yağ yansıdığınız zaman aldığınız yağ litresi artıyor. E, kullanımın gerekliliği de burada ortaya çıkıyor.